Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün değişik deneyimler yaşayacağız. Acaba neler göreceğiz? Çok merak ediyorsanız ilk önce buradaki videoyu izleyip lütfen bana bir beğeni kazan, bir izleme kazandırmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi eğer videomuza izlendiyse, abone olup like atıldıysa başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu maden kazma yerine gideceğim. Şurada meteor var gördüğünüz gibi. Uçarak gideceğim. Ha, arkadaşlar bir önceki bir videomuzda e, böyle pardon pardon buradan böyle böyle bir kutu var. Buradan kazanabiliyorsunuz eşyalar. Yani şimdi bir önceki videomuzda şöyle bir şey olmuştu. Ben bu zırhı almıştım. İnşallah size de Allah böyle güzel dilekler verir arkadaşlar. Eğer bu videoda siz de istiyorsanız yorumlara inşallah yazmayı unutmayın. Ben paramı biriktirmiştim. Şimdi arkadaşlar bu madeni kazacağım ama niye param çıkmıyor? <laughs> Niye? Yani madenim neden çıkmıyor arkadaşlar? Çok merak ettim. Neyse birazcık daha kazıyım. Belki e, olur arkadaşlar. E, çok merak ediyorum olur mu diye. E, şuradakini de alayım. Belki olur. Elmasım daha olmazsa P K X'den çıkıp gireceğim. Evet arkadaşlar burada da bir tane elmas var. Onu da kazmayı deneyelim. Acaba sadece buradakilerden mi kabul ediyor? Merak ettim. Evet burada gördüğünüz gibi hala madenim bu kadar. Görmeyenler için şimdi işaret çıkarıyorum. Çıkardım. Şimdi girip çıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben yüzümü göstermediğim için e, oraya böyle şey koydum. Oraya böyle yuvarlak bir şey koydum arkadaşlar. Şimdi girdim. Ha bu arada beğenmeyenler hemen beğensin. Abone olamayanlar da abone olsun. İsterim abone olmamı. Bu arada arkadaşlar elli abone olmamızı ta yirmi kişi kaldı.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, Özgüç T V çevrim içiymiş ama neyse. Belki video çekiyordur. Onu rahatsız etmeyeyim. Evet arkadaşlar, geldik. Ay. Arkadaşlar yanlışlıkla orada oyun yerine girdim. O yüzden de videoyu böyle komik bir sesle kestim. Komiklik olsun diye. Siz de gülmenizi istedim. Şimdi bir daha yapacağız. Burada olması normal. Yahu olmuyor. Ay niye olmuyor? Evet arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir tane emot alacağım. Yani eğer dans varsa ve elmasım yetiyorsa alacağım. Ekran kaydı videosu <laughs> kaydedilmiş. Şimdi parti üstüme giyiyorum arkadaşlar. Burada değildi. Evet, şuradaydı. Giyinelim. Evet arkadaşlar, bu üst doğru. Ee, bu arada e, ben bu şey videoya böyle şey eklemeyeceğim. Alt yazı eklemeyeceğim. Siz oradan alt yazıyı açıp izleyebilirsiniz işitme engelliler için. Şimdi ben buradan on elmas olduğu için yetmez. Dansta hiçbir elmasım yetmiyor. O yüzden şunu veya şuradaki alkışı alalım. Bakalım. Şu alkışı alalım daha iyi. Evet, alkışımızı aldık. Bakıyorum. Bakıyorum. Gitarımı alayım. Daha iyi. Gitarımı kullanmak istiyorum orada. Ay bu değildi. Ya böyle mi alkışlanır ya? Yine ekran fotoğrafı kaydedilmiş. Yani kaydı. Ekran kaydı. Şimdi dansımı seçeceğim ben buradan. Woohoo! Yeah! Ama ne kadar da güzel melodi geliyor. Sessiz olacağım, siz de dinleyin. Dinleyin.
Çok güzel melodi olmuyor mu arkadaşlar? Bence çok güzel melodi oluyor. Evet, bayağı güzel oluyor arkadaşlar melodisi. Ama siz duyamıyor olabilirsiniz. E, çünkü hmm, böyle ben videonun sesini kıstığım için o yüzden de görmeyebilirsiniz. Woohoo! Yani duyamayabilirsiniz. Yani ben ses efektlerini kısmayı unutmuşum. Bu yüzden de işte duyamayabilirsiniz. Kendinizi sağır sanmayın ama. Özellikle söylüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Arkası, arkamdaki şeyi her hafta zırh parçasına sahip olacak şeyini yapıp oradaki zırhı alabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hatta abone yerini patlatın.